Kedi Ahmet. Bakayım o ne lan? Aa. Bir saniye. Bir saniye. Şu an çok ilginç bir videoya denk geldim. Kaptan sayesinde.
Değerli dostlar, anneler, babalar, Adana'nın belki de en lezzetli sokağının başındayız.
Yok, bura değil.
Bakın, burası Bin Sokak, kebapçılar, lahmacuncular, şurada güzel bir şalgamcı var.
Yemin ediyorum ağzım suyu aktı ha.
Bura böyle lezzet sokağı. Burada da Ahmet amca. Ahmet amca selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? İlaçlar mı hazırlıyorsun canım burada sen?
Efendim?
İlaç mı hazırlıyorsun?
<laughs>
Şifa mı dağıtıyorsun?
Evet.
Gerizekalı.
Şifanın merkezine mi geldik?
Evet canım.
Bu lahmacunlardan yemeden Adana'dan ayrılmak olmaz. Seni
Ama
Tabii tabii.
gelecek bulacaklar.
lahmacun...
Tabii canım tabii.
Burada bak fırın.
Kedi Ahmet'in lahmacunları.
Selamünaleyküm. Fırınla beraber misin? Ahiret değil mi senin?
Tabii tabii tabii.
Ahiretli.
Ay ne oldu lan? Aa. Bir saniye. Ama bu lahmacuncu.
Adam dedi çekil aradan çekil aradan kedi gibi şey etme. Kedi kaldı gitti.
<laughs> Ya lahmacunda sıkıntı yok değil mi?
Hijyen hiç önemli değil.
Yok Allah yok yok.
Sıkıntı yok. Ne eti kullanırsın? Ne eti kullanırsın? Dana mı, koyun mu kullanırsın?
Dana koyun karışık.
Ya bu Araplar da şu parmaklarımı göster hele. Sizde lezzet var ya.
Tabii tabii.
Lezzet işi sizden soruluyor. Çok fenasınız. Bak ben demeyeyim diyorum.
Tabii her tabii tabii.
Şu sokakta kötü bir lezzet var mı?
Yok.
Bu...
Aşağıda apranti var.
Heh. Oh Fatih abi biliyoruz.
Biliyorsan mangalda köfte, kellesiymiş.
Aklımızı alıyor. İleride bizim Fuat var, köylüm döner.
Evet.
Ateşte böyle mis gibi meşe
Lan nasıl acıktım.
Evet, evet.
ateşinde pişirir. Sen de lahmacunlarını yemeye geldik. Bize kaç tane vereceksin? Tanesi kaç lira oldu? Bak her şey taze taze burada böyle. Işıl ışıl bir dükkan. Bana şöyle iki tane ver, hemen başlayayım ben.
Oh. Yemin ediyorum.
Sıcak sıcak yeriz bak.
Tabii.
Oy kuzum. Oy kuzum bak. Bak. Niyazi yavaş yavaş orada sinsi sinsi yaklaşıyor ha lahmacunlara.
Ben götürüyorum burada. Bakar mısın ya?
Niyazi ile beraber yeriz şimdi bak. Bak tablo gibi ya adamın.
Bakar mısın?
Sanat eseri. Niye malzeme böyle güzel koyuyor?
Biraz az harca ama yapacak bir şey yok tabii.
Kurtarabiliyor mu bu?
Fiyat
Sarıyor.
Bu fiyata vallahi bak. Üzeri dolu dolu ha. 2 liraya.
Efsane.
Gelecekler. Burası Süleyman Vahit Caddesi.
bu kaç sene önce 2 lira diyor.
Evet. Bin sokağın girişi.
Süleyman Vahit Caddesi bir sokağın girişinde bak.
Girişi.
Bak Niyazi.
Akıl oyunları.
Niyazi oradan akıl oyunları yapıyor.
Akıl oyunları.
Boyutu niye bu kadar küçük?
Limonla zehrini aldın. Şimdi ne koyacağız?
Çok büyük olmasına gerek yok Kuzeri.
Böyle biraz
Yani sokak lahmacunu zaten bu boyutta olur.
Yeşillik koydum. Biraz yeşillik koydum.
yeter, başka bir şey koymayalım.
Şimdi bak sen böyle yap.
Hatta şunu söyleyeyim. Mesela yarın bir gün Adana'ya ya da atıyorum Urfa, Antep o tarafa giderseniz yani atıyorum bir kebapçıya girdiniz. Kebap beklerken şey gelir size. Ya geliyordu artık hala gelmiyor da. Misket pide, misket lahmacun denir böyle. Şu kadardır. Minik minik lahmacunlar, pideler vardır. Onlardan yersin. Mesela minik pide gelir, tamam mı? Üstüne böyle yanında tereyağı alır, getirirler. Tereyağını alırsın, içine sürersin, yersin.
Ben de eski usul yiyeceğim.
Şöyle.
Heh.
Yalnız lahmacun çıtır çıtır.
Baba sen de yavaş yavaş yutuyorsun ha burada. Bitti maşallah. Kaç yedin? 5'i buldu. 4, 3'te misin? Hadi bakayım.
Abim piton ya. Bitiyor.
Piton gibi yutuyor vallahi maşallah. Maşallah. Heh, gönder Niyazi şimdi onu. Heh. Oy kuzum. Oy kuzum. Şimdi bak. Niyazi ben sana kamerayı vereceğim. Sen onu ye bir taraftan şöyle tut.
Ağzım suyu aktı.
Bak şimdi nasıl, ben nasıl yapacağım bir gör.
<clears throat> Vallahi ağzım suyu aktı.
Bak şimdi ben
Turbu da nasıl gömüyor?
belki değişik gelecek. Bir yaklaşsana bak. Ben biraz kimyon ekliyorum. Sen de sever misin kimyonu?
Kimyon mu?
Bak. Biraz kimyon attım ben bunu. Eskiden ben bunu böyle yerdim. Bol. Şöyle halı gibi de pul biberini serdik mi?
İlginç.
Serdik.
Köfte ekmek. Ya Efedo, Ankara, İstanbul zaten adam değil yemek kültüründe.
Şurada limonumuz da var. Oy kuzum.
Ege'de adam değil.
Zehir mehir kaldı mı?
Buradakilerin yemek kültürü yok.
Kalmadı.
Kalmadı.
Çıldırıyorum ya.
Sonra maydanozu esirgemeyeceğim.
Devam.
Bir tutam ot deveyi hendekten atlatır.
O.
Atlatır bak. Oy. Şöyle 2 lira mı bu?
Tabii.
Matematikte sıkıntı yok. Bak bak. Bak.
Bir şey söyleyeyim mi? Adana'da falan
Çıtır çıtır.
Gevrek.
bazı pidelerin ya da pardon bazı lahmacunların içine, harcın içine
Gel Şalgam da benim mi?
O senin.
elma falan da eklerler.
Ne de benim. Ahmet amca.
Nasıl?
Ya sen yürü git ya.
Lahmacunun yanına zaten ya ayran ya şalgam. Doğru mu?
Tamam.
Şalgamlar da büyük bir ihtimal ev yapımı mı?
Tabii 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 tabii.
Şalgam da. Fabrikasyon bir şey yok burada.
Yok.
Yemin ediyorum şu an
Ahmet abi kaçta geliyorsun? Kaçta gidiyorsun buradan? Seni her zaman bulamazlar burada.
Abi saat 10'da geliyorum.
Tamam.
11'de baş.
11'de başlıyor. Peki ne zaman biter?
Bak.
Bak bak geldi bak.
Bir de bitiriyorum.
vallahi şalgam şu an acılı acılı.
Yengem de getirdi böyle lahmacunlar. Oy. Hah.
Ya ben aslında pazara bir bakmak lazım. Eğer havucu gelirse ben kendim yapabilirim evde şalgam. Ben yapıyordum şalgam evde.
Taze taze hemen fırından pişiyor, geliyor, bitiyor.
Onu böyle uzun havuçları böyle kıtır kıtır yiyeceksin.
Evet.
Bir gibi yok musun?
<laughs> Karnım acıktı.
Birden sonra seni bulamayacak
Ya ben akşam yemekte sadece bir tane açma yedim bir de. Hakikaten açım.
mıyız birden sonra?
Yok bulamazsın abi.
Kaç yıl oldu Ahmet amca? Nasıl vesile oldu bu iş?
Vallahi acılı acılı ne giderdi ha.
Lahmacun işi.
Bu lahmacun işi
Şalgam havuç dediğimiz kaptancım, o şalgama rengini veren şey o kırmızı havuç. Daha doğrusu şey mor havuç diye bir havuç var. O şalgama o rengi veriyor. Yani normalde şalgama rengini veren şey pancar değil. Kırmızı turp da değil. Turbun içi dikkat edersen normalde beyazdır. Öteki o içi pembe olan turp da o rengi vermez. Şalgama rengini veren havuçtur.
1978 birinci ayın 3'ü.
Yok.
Maşallah.
Kozercim, şalgam turbundan yapılıyor. İçine ayrıca havuç konuyor. Pancarla yapılmaz zaten. Tamam. Turp da vermez işte.
Daha dün gibi hatırlıyorum.
Mor havuç, şalgam turbu.
Evet.
Ben o zaman şu portakal ağacında da proteinmişim.
İçine
70
mor havuç, şalgam turbu, su, mayalandırsın diye biraz bulgur, Tuz. Bunlar konur. Ve bununla şalgam yaparsın. Ben zamanında yapmıştım öyle bayağı 5 litrelik şey yaptım. İçine böyle bol havuç koydum.
79'da doğdum ben.
Acısını nasıl yapıyorlar? Şöyle bir anekdot anlatayım. Ben Adana'dayken söylendi de ne kadar doğru bilemem. Yani tamamen halk arasındaki bir rivayettir. Şöyle denir. Adana'daki şalgamın acısının bu kadar lezzetli olmasının sebebini bir ton acı suyuna acı biberden yaparlar suyu. Acı suyun içine bir damla kobra zehri dökerler deniyordu ama halk arasındaki rivayet, yani bu bir şehir efsanesi gibi düşünün.
Sen 78'de lahmacuna başlamışsın. Kaç sene yapıyor?
Sen çok farklı saçma bir şey içmişsin gelmin o başka bir şey. Senin dediğin Ramazan. Kaptan. 6 sene Adana'da yaşadım kaptancım. 6 sene. Bana bari deme.
Kaç yaşındasın şimdi?
Kaç sene? Ben 40, 42'yim. 41.
42. 42 senedir bu Twitch'te oynuyorum.
Allah'ına kurban seni.
Yok ben o yok ben şeyimi lahanamı alıp geliyorum vallahi.
Niyazim. Şöyle vereyim sana kamerayı.
Yok ben dayanamayacağım.
Bir tane de böyle domatesli yapacak şimdi bak.
Ben dayanamayacağım. Lahana alıp geliyorum.
Yalnız Fatih bak söylüyorum, domates biraz yumuşatır.
Onları istersen sana dürüm yapayım.
O gevreklik gider.
Nasıl dürüm yapacağım? Çiftliği mi yapıştıracağım?
Ver sen buraya bana.
Al baba bak bak şimdi bak.
Koy şuraya.
Versen heh.
Ha, sen bu işi fazla etme.
Ustada bırakalım sahneyi bak. Çiftli yapıştıracak bak.
Ha.
Bu böyle 4 lira. Vallahi hiçbir şey değil.
Evet canım.
Bir tane de istese, 5 tane de istese aynı.
Aynen aynen.
Ne yapacaksın? Heh, sık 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 elini al. Allah'ına kurbanı seni.
Bu işin en büyük raconu Mahmut Akbaş.
Asıl işte diyorum ya ahiretlik senin o diye.
Ustamız.
İki tane böyle efsane bir araya gelmiş böyle.
Evet.
Yıllardır bu lokmaları hazırlıyor. Oo, bu böyle 4 lira.
Evet canım.
<laughs> Niyazi ne kadar güzel bir şehirde yaşıyoruz, farkındasın değil mi?
Sen onu yut. Bedava ya.
Bedava.
Bedava.
Her şey bedava.
Garibanlar ya sen.
Heh, şöyle.
Sen şimdi Fatih onu yut.
Heh.
Yut.
Bak. Bak hele bunu böyle kız arkadaşına versen küsleri barıştırır abi.
14 Şubat yaklaşıyor.
He, vallahi götür böyle sevgiline.
İşte lahana ne? Adamlar orada lahmacun yiyorlar.
Ne küslük kalır, ne dargınlık kalır.
Ben burada lahana yiyorum.
Bak daha sonrası da böyle çekini yapar.
Ama bu lahana da göstermek istiyorum. Nasıl göstereceğim bakalım bir saniye.
Bak, bak hatta ben ona bir tane vardı orada domates bak. Böyle bir domates koydu. Azıcık da limon versene bana Ahmet abi.
Bu da ne güzel ha.
Limon var mı?
Nasıl? İçine bir de beyaz balzamik sirke döktüm.
Niye sen de böyle o saçma sapan limon sularından yok?
Şimdi.
O BİM'de mimde satılıyor ya.
Nasıl lezzetli oldu. Anlatamam.
Limon suyu diyorlar ya böyle çamaşır suyu gibi bir şey var.
Ya.
Bak Niyazi.
Bu gerçek limon bak. Dikenli limon.
Gerçek limon.
Ya.
Turunç da istersen turunç da toplarız.
Ha evet, bunu diyecektim. Tam adam ağzından lafı. Turunç da çok kullanıyorlar. Beleş diye ağaçtan adam toplayıp
Nasıl Fatih?
Vallahi efsane bak.
toplayıp koyuyor. Turunç sıkıyorlar içine. Limon yerine.
Bu da kafana göre.
Peki şuradan bir öğrenci kardeşim gelse. Dese ki Ahmet abi param yok. 5 liram var, 2 liram var. Sorun olur mu?
Veriyorum.
Burada sorun olmaz. Bu sokakta olmaz.
Var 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 var. Çok böyle 3-4 tane çıkıyor akşamüstü.
Gerçi şey diyemem. Adanalı bonkördür.
Parasız marasız diye gidiyorlar. Onu da Allah-u Teala başka yerden veriyor.
Heh.
Yani deliler meliler ama bonkörler.
Dua da lazım.
Tabii tabii canım.
Dua da lazım.
Çok güzel. Açın lan o video 5 ediyor 40 lira şu an. Yapacak bir şey yok kaptan.
Şalgamı unutma Fatih, şalgamı unutma.
Bir tane yedik.
Şey ne kadar?
Bir tane, üç tane, iki tane, üç tane tamam mı?
Etin kilosu. 400 lira oldu.
6 lira şuradan karnını doyur, devam et. Ben ne bileyim böyle sokak lahmacunlarından kimyona yakıştırıyorum.
Tabii tabii tabii.
Kimyon hem böyle rahatlatır. Gazı alır değil mi?
Bağırsakları rahat olur.
Kaptan probiyotik çok güzel sıçtırır şalgam. Bakın.
Turşuyu da mı kendin yapıyorsun? Onu alıyor.
Adanalılar neden bu kadar şalgamı seviyorlar? Çünkü o kadar yemeğe
Onu alıyor. 10 dedi. Onu da sıcak ekmek yesinler.
şalgamı içiyorlar, acı şalgamı.
Ya.
Tabii tabii tabii.
Çok rahat bağırsaklar çalıştığı için rahat rahat sıçıyorlar.
Abi her şey güzel ya.
Yazın yeşil biber, kışın da turşu.
Heh. Böyle güzel ne kamerayı.
Ya bolluk vardı demeyeyim de şöyle Kozeri. Ben lisedeyken 25 kuruşa dışarıdan lahmacun alırdım. Lahmacun yerdim böyle karnım acıktığında 25 kuruşa. Miden gazi olmadım ya bu Adana'da yaşarken. Bir şey söyleyeyim mi? Yok. Yani nasıl bir şeylik bilmiyorum. Ben yazın acılı Adana dürüm yediğimi hatırlıyorum yani. Yazın o sıcakta. Hani ve koymuyordu. Rahat rahat yiyordum.
Ugh, your breath smells like a dead mouse.
İlginç. Vallahi ilginç.